Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane hile buldum. Onu deneyeceğiz. YouTube'dan baktım. Bak adam ilk önce şöyle yapıyor. Sonra zıplıyor. Geri zıplama tuşuna basıyor, tutuyor. Sonra yapınca oha. Bakın arkadaşlar, şöyle yapıp geri basıyor. İki kez zıplayabilirsin. Şöyle yaparsan, şöyle yaparsan. Bir tane daha buldum. <laughs> Çift zıplama. Şimdi arkadaşlar pets değiştireceğiz. Şunları tamamlayak hele. Şunu tamamlamış her gün bir tane. Hayır. Oh, girmedik. Hile gibiyim. Girdik. Diyordu. Dudi dudi dam dam. Arkadaşlar buna onların giydiği pete bakın. Bir de şuna bakın, Allah aşkına şuna bakın. Hangisi daha tatlı? Pro oyuncu. Al rakun. Bence olur. <laughs> Herkes istiyor. Ayıcık adı. Ayıcık. Dur Tuğan ablama göstereyim. Tuğan abla bak bak.
Bak hemen git sonra göster.
Ne vereyim?
Sonra göster.
Gider.
Ne veriyor?
Adam Kumiho bir de sırtlan veriyor.
Kumiho ne lan?
Gel bak.
Bekle Kemal. Evet de tamam.
Kendi o şey çıkıyor.
Kırmızı. Ha yok. Başlatacağız ya. Başla.
Hadi Allah. Size hile göstereyim.
Arkadaşlar adamlar bir şeyler diyorlar da duyamıyoruz dedi. Ayağımda ne var lan? Kırmızı. Göster öyle. Göster öyle. Ona göre veririm. Sen göster ona göre. Yıldızlı. Neyi versem bu kalemun. Ay absolut vereyim. Bu kalem. Herkes benden bunu istiyor arkadaşlar. İnekli ya. Al bak. Bana mı gidiyorsunuz oraya mı? Bak birisini aldım, öbürsü atacak.
5 tur oynayacağız, 5 tur.
Al blok bende var. Nilüfer yılan. Nilüfer yılan. Nilüfer yılan nerede? Lan? Ben onu verdim mi yoksa? Şunu da çıkar. Ben tılsım eski şeyim. Yes. Ona da. Tuana abla vereyim mi?
Evet, ver ver. Tamam. Tamam tamam. Vermez. Keşke verseydi ya, çok iyi olurdu. Sus lan, nazar değeceğim tabii.
Reddetti.
Af sen çıkarsın.
Üstüme Bakayım. Video oyunu. Video oyunu. Joker Sadık Dost. Hay bay bay. Ya sabır ya selamet. Oh. Adı ne la? Tek boynuzlu at verin. Verilir bence. Tamam. Ben yanlış mı yaptım Allah aşkına? Ben de bayağı bir var diye onlardan verdim. Arkadaşlar baksanıza bir. Kaç tane var bende? Ben de onda. O var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane.
Ne var? Bana hap ver de dişimin altına koyayım hele.
Öbürsünü vermeseydim 12. Köpiş. Evet.
Hap ver de dişime koyayım hele.
Bu şey mi?
Köpek.
Hmm. Bir de şey yap, tatlı yapala ya, canım istiyor yiyecek bir yer.
Köpek seni. Arkadaşlar babam bir bastı bu çıktı.
Ne?
Puding yaptım.
Puding yapmış annem.
Ne pudingi ben puding yemem.
Ya puding yaptım, puding ya. Puding yemem mi? Yapayım mı?
Hmm.
Tamam biraz daha yapsam olur mu? Şu kart aldım, ondan sonra yaparım. Onu
İstedikleri yapıyor. <laughs> Vallahi bana hiç bakmayın. Annecik. Çık çık çık. Fatmacık. Çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Pis çocuk. Pis çocuk.
Dur kızım ya. Baban da helva istiyor. Ona da biraz helva kavurayım.
Arkadaşlar ben yürümüyorum. Arkadaşlar bu tek şeyle.
Deli deli oldum. Dağa taşa sordum. Yana 17 şarjım. 17 sen 7. Tuan abla.
Ama bulamadı.
Tuan abla gel bir.
Saymayacağım ki. Saymayacağım.
Daha fazla yuva al. Hadi ben yallah. Hadi bay bay. Tuan abla.
Ne var ya?
Şey, tek boynuzlu at var ya.
Hı hı.
Yani bayağı bir vardı siyah. Bak ona ne verdim, o da bana ne verdi. Güzel yapmış mıyım?
İnşallah güzel bir şeydir.
Bak şunu verdi.
Hangisini? Bunu mu?
Bu. Ha.
<gasps> Hem de nasıl yapmışsın? Bayağı iyi. Onun için güzel bir şey verirler herhalde.
Tamam dedi adam. Ben düşündüm, güzel mi olmuş, güzel değil mi? Biraz ya pet alırım ya da oyun oynarım. Zaten oyun içinde oyun var. Nasıl? Domuz gelebilir. O yüzden bakayım şansına bakayım. Kirpi %10, tek boynuzlu at 2, %2. Fil %9.
Ne oluyor?
Arkadaşlar ikinci bölümü hemen geliyor. Bay bay.